Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Türkiye'de ilk diyebileceğim herhalde bir kutu açılışıyla beraberiz. Şu anda e, Vivo X üç yüz ve tabii ki burada kamera kiti de yanımda. Hemen şöyle bir şunu şuradan başlayalım kesmeye. Babacım Asildora, sen de benim yanıma biraz böyle yaklaş. Bugün kamera asistanımız sevgili oğlum Asildora. Evet, şu an telefon buradan açıkçası çıktı. Hemen şimdi şuradan abi kutuyu bir açalım. Bu kutu açılışını yapmamız lazım. Çünkü bu çok özel bir telefon. Kesinlikle bu özel telefona da bu kutu açılışını yakışır diye tahmin ediyorum. E, bu arada şunu da söyleyelim. Hatta şunları kapatıp söyleyeyim. Bakın arkadaşlar, bunları mutlaka mutlaka alırken bakın buradaki bu güvenlik şeritlerinin kopmadığına dikkat edin. Açıkçası bu bence önemli. Hemen güvenlik şeridini bakın şöyle yırtıyorum. Hemen şuradan da yine güvenlik şeridine yine bakın böyle yırtıyorum. I M E I'yi göstermeden ve telefonumuz tada kutudan çıkıyor. Evet. Telefonumuzu abi şöyle kutudan çıkartacağım. Yani gerçekten telefonla ilk Çin'de tabii ki lansman sonrası karşılaşmıştık. Hemen şöyle bir şuradan I M E I numaralarının gözüktüğü arkadaşlar şu şeyi kopartayım. Evet, telefon şu anda karşınızda. Daha önce zaten bunu göstermiştim. Defalarca göstermişim bu telefon. Hakikaten çok güçlü ve çok güzel görünüyor. Tabii neyimiz var kutu içinden? Hemen şunları gösterelim. Hazır madem kutu açılışına girdik abi. Hemen abi şunları çıkartalım. Tabii ki hızlı şarj aletimiz var. Ben yanlış hatırlamıyorsam doksan watt'tı galiba. E, tam hatırlamıyorum ama tabii ki burada da neyimiz var? Bir tane şarj data kablomuz burada bulunuyor. Burada neyimiz var? Bir silikon kılıfımız var arkadaşlar bakın burada. Yani bu silikon kılıf da yine kutu içinden çıkıyor. Yani siz telefonu eğer kitiyle almasanız, kamera kitiyle almasanız bile bu silikon kılıfa ulaşıyorsunuz. Bu silikon kılıf da kesinlikle telefonu hem bumper bir şekilde koruyabilen bir kılıftan bahsediyorum. Bu da gayet güzel. Gördüğünüz gibi abi hiçbir şekilde bununla problem yaşamayacaksındır. Onu da baştan söyleyelim. Bunları şöyle bir kenara ayıralım ve asıl açıkçası kutumuza gelelim. Evet ve arkadaşlar buradan tabii ki zoom lens kitimiz ortaya çıkıyor. Şimdi bak bunlar abi iki parça. Bir tanesinde zoom kiti var. Hemen onu açayım. Hemen şöyle göstereyim abi bunu. Bu Zeiss'la beraber geliştirilen bir kit abi. Yani bu e, Vivo bunu tek başına geliştirmiyor. Zaten göreceksiniz Zeiss'la beraber geliştiren. Hatta bak şurada eğer gözüküyorsa Asildorajım gösterebilirsen bak Vivo ve Zeiss yazıyor şurada. Burada dediğim gibi Zeiss'la geliştirilen bir kitten bahsediyoruz. Hemen şöyle abi açalım. Wow. Bakar mısın şuraya? Vay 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 vay. <laughs> Demet ablam hoş geldin. <laughs> Hakikaten tam olarak öyle. Abi çok başarılı. Ya bakar mısınız? Müthiş. Bak şu ring çok ama çok kaliteli görünüyor. Bununla beraber tabii ki zoom e, lensi koyduğumuz arkadaşlar burada ikinci bir yine burada dairesel bir halka çıkıyor. Bunlar gayet güzel konuşlandırılmış ve bunun içinden tabii ki bir de Tabii ki kullanma kılavuzu adı verebileceğimiz bir kullanma kılavuzu da yine bizlere sunulmuş durumda bu e, ürünle beraber. Ve tabii ki kutuyu açtığımızda babacığım gösterebilirsin şunu. Vay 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 vay. Bak Zeiss'la beraber geliştirilmiş bir abi lens var burada. Bu lensi de biraz sonra telefona takacağız. Şimdi bununla beraber bak burada hemen şunu da açalım. Bir de Grip Kit adı verilen bir kit var abi. Bir de bunu da gösterelim. Evet, bunu da açalım abi. Bak şimdi bu da başka bir kit. Hemen bunu da gösterelim size. Bak bu da, bunu da açalım. Bu da tabii ki buradan çıkan birinci kılıfımız. Telefonu taktığımız birinci kılıf. Hemen bunu ayırıyorum. Ve bence yine herhalde telefonu tamamen ve tamamen kamera haline getirecek ikinci bir modülümüz de yine burada bizlere sunulmuş durumda. Bununla beraber burada bir de ipi var bunun. Ben çok dediğim gibi kullanmadığım bir şey bu ip. Yani ip işi. Böyle boynuna asma için falan filan kullanılabilir ama ya dediğim gibi çok benim kullanmadığım bir şey. Yani çok böyle bu tarz şeyleri taktığım zaman boynuma böyle kendimi çok iyi hissetmiyorum açıkçası. Ama bunu böyle boynunuza e, takıp bunu işte telefonunu işte taktığınız zaman iki taraftan böyle telefon duruyor. Ama dediğim gibi çok kullandığım bir şey değil açıkçası. Şimdi bir de ayrıca bu var. Şimdi bakın ben şöyle göstereyim. Bakın hemen şimdi bu kılıfa geliyorum abi. Bu telefonu takıyorum. Tamam. Daha sonra da abi şimdi bak bunu alıyorum. Zaten bakın burada tip C girişi var. Tip C girişini abi hemen geliyorum bak buraya. Bak bu şekilde bunu oturttuğumda aynen. Bak şöyle bir şey haline geliyor bu. Yani bu resmen bir fotoğraf makinesi haline geliyor. Bunu dediğim gibi alıp bunu fotoğraf makinesi gibi kullanma imkanı bu saatten sonra sahip oluyorsunuz. Bak şurada bir tane düğmesi var. Bak buradan bu düğmeyi bunu çıkartıyorum abi. Bak basıyorum. Şu düğmeye bak. Bunu buradan çıkartıyorum. Tamam. Alıyorum abi bak bunu buraya. Bak şunun şurasında gösterebiliyor musun babacığım? Bak şunun şurasında bir tane noktası var. Bak o noktayı alıyorum. Bak şurada bir tane nokta var. Oraya denk getiriyorum ve çeviriyorum. Çevirdikten sonra da böyle oluyor. Daha sonra bunu alıyorum. Yine abi zaten bunu yapmışlar. Bak şunun şurasında bir noktası var. Bu noktayı alıyorum abi buraya geliyorum. Çeviriyorum. Şık diye çevirdiğim zaman abi şu anda telefon gördüğünüz gibi bu hale gelmiş oluyor abi. Şu anda dediğim gibi telefon telefonluktan çıkıp bir abi şeye dönüşüyor. Yani artık böyle bir artık kameraya dönüşüyor yani. Bu, bunun için artık bir telefon deme imkanına sahip olmuyorsunuz abi. Bu gridle beraber de. Hakikaten bambaşka bir teknoloji, bambaşka bir detay. Tüm içinden dediğim gibi bunlar çıkıyor. Dediğim gibi isterseniz buna e, şeyi de takma imkanına sahipsiniz. Dediğim gibi e, kılıf, özür dilerim, bu kordonu da takma imkanına sahipsiniz ama ben dediğim gibi çok kullanan bir insan değilim. Çok böyle yakıştırmıyorum kendime böyle şeyleri. E, o yüzden dediğim gibi bunu bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Açıkçası kutu içeriği bize bunları sunuyor.
Genel performans testlerini de önümüzdeki günlerde sizlerle paylaşacağım. Türkiye'de de sanıyorum Türkiye'de satılan, yani Türkiye'de e, Türk ROM'uyla satılan ilk X üç yüz Pro'nun da en azından tüm kutu açılışını yapmış olduk. Bu da, bunu da dediğim gibi farklı şekillerde amaçlarda kullanma imkanına sahipsiniz. Bunu sadece lensle beraber kullanıyorsunuz. Yani sadece bu gridle değil, bunu sadece eğer kullanmak istiyorsanız sadece lensle kullanacağınız kapak arkadaşlar bu da. Ya onu da hatta şöyle göstereyim. Bunu da böyle takıyorum abi. Yine az önce de göstermiştim. Buradan geldim. Şunu çıkarttım. Şuradan çıkarttım. Tam noktaları birleştirdim abi. Bunu yerleştirdim. Bak bunu da bu şekilde kullanıyorsun. Bunu da bu şekilde kullanıyorsun. Bu da dediğim gibi gayet güzel bir kullanış sağlıyor. Bunda dediğim gibi telefonda bu şekilde de çekim yapma imkanına açıkçası sahipsin. O e, çok ama çok güzel bir özellik. Yani yeni telefonlarda sanıyorum artık herhalde şu lens, ekstra lensler savaşı kimin kazandığını gösterecek. Önümüzdeki günlerde telefonun detaylı olarak incelemesini sizlerle beraber olacağım.